Pardon. Güldane'yi Durdane yaptım. <laughs> Yani olacak böyle şeyler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Beni bu videoda tanıyacak olan arkadaşlarım için kendimi tanıtayım. Adım Zeynep. Size iki tane harika kitap tavsiyesiyle geldim arkadaşlar. Kadınlarımızın mücadelesini anlatan mükemmel iki tane kitap göstereceğim sizlere. Şöyle hemen göstereyim. Bir tanesi sevgili Serra Menekay'ın İğne Oyası kitabı. Ben bu kitabın çok etkisinde kalmıştım arkadaşlar. Genç bir kadının ciddi mücadelesi var içerisinde. Birazdan anlatacağım size. İkinci kitabım da Betty Mahmudi'nin Kızım Olmadan Asla kitabı. Bu kitabı birçok kişi okumuştur. Görüyorum Instagram'da. Kitabın da etkisinde kaldım arkadaşlar. Çünkü çok ciddi anlamda bir mücadele söz konusu. Ben bayağı bir etkilenmiştim. Sizlere bunu o yüzden göstermek istedim. Şimdi geçelim kitapların içeriklerine. Neler var, nasıl olaylar gelişmiş onlardan bahsedeyim. Şimdi öncelikle İğne Oyası e, kitabının yazarı Serra Menekay'a buradan da teşekkürlerimi iletmek istiyorum ki beni böyle bir kitapla tanıştırdı. Kitabı elimden bırakamadım arkadaşlar. Bitirene kadar balkona çıktım okudum, oturma odasına geçtim okudum. Yani çok güzeldi, çok aşırı akıcı bir dili var. Ben çok etkilendim. Arkadaşlarımızla grup halinde okumuştuk bu kitabı. Ee, şimdi geçelim kitabın içeriğine. Arkadaşlar kitabı o kadar içten anlatan bir köylü kadını var ki kitapta. Onun ağzından dinliyoruz resmen kitabı. Ee, köylü kadının adı da Durdane. Ee, maalesef ki kocasının e, iftirasına uğrayıp e, zina suçundan altı ay hapis cezası alıyor ve hapse giriyor. Durdane hapise girdikten sonra da kocası Mehmet çocuklarını alıp ortalıktan kayboluyor. Bazı şeyleri satıyor, savuyor. Ortalıktan kayboluyor, kaçıyor. Kitapta zaten e, Durdane'nin hapishanedeki süreciyle başlıyor. E, Durdane hapishaneden çıktıktan sonra bir süreliğine abisinin evine yerleşiyor. İğne Oyası ismi de aslında e, bir nevi hapishaneden geliyor gibi. Orada iğne oyası yapıp satarak işte bir biraz para biriktiriyor. Bir arkadaşının vesilesiyle. Normalde hobi olarak yapıyormuş. Arkadaşı demiş ki e, gel sen bunları yapıyorsun satalım, en azından biraz paran olsun. Çıktığında lazım olur diye. Daha sonrasında e, hapisten çıktıktan sonra abisinin evine yerleşiyor. Maalesef ki yengesi e, onu istemiyor. Bayağı bir işte atışıyor falan. Hatta bir kavgaları var. O kavga müthişti yani. Normalde kavgayı sevmem ama <laughs> burada e, geline resmen haddini bildirdi Durdane ve Durdane'yi inanılmaz tebrik ediyorum. Kabuğunu kırıp içinden çıkan bir kadın vardı sanki.
Ben etkilendim arkadaşlar. Hani bu kadar eziyet çekip böyle şeyler yaşayıp üstüne bir de yengesinin bu kadar cazgır olması diyeyim, yani çok zorlayıcı bir süreçti. Durdane aslında hapisten çıktıktan sonra abisinin evinde de iğne oyası yapmaya devam ediyor. Fakat bu süreç içerisinde de tabii ki muhtarla görüşüyor, başka kişilerle görüşüyorlar. Durdane'nin hapse girmesinin maalesef ki hani bahsettiğim gibi başta zina sebebi, yani zina suçlaması olduğu için iftira tamamen, tabii ki böyle bir şey yok. Ee, olduğu için işte köylüler Durdane'ye biraz ters gözle bakıyor. Yani her yerde olduğu gibi açıkçası. Ee, tabii ki Durdane bu olaylardan dolayı zor zamanlar geçiriyor. Yengesi de onu evde istemiyor. İşte tartışıyorlar. Durdane'nin asıl amacı aslında çocuklarını bulmak. Ee, bu süreç içerisinde de şöyle anlatayım. Mehmet'in olayına geçeyim. Mehmet'in hayat hikayesi de anlatılıyor çünkü. Ee, kocası Mehmet yıllar önce babasını e, bir davadan kaybediyor arkadaşlar. on iki Eylül sürecine, aslında kitap on iki Eylül sürecine de değiniyor ve Mehmet bu on iki Eylül sürecinin resmen içinde gibi bir şey. Babasını kaybettikten sonra annesi Mehmet'i alıp memleketlerine gelmişler. Bir süre burada yaşamaya devam etmişler. Babasının davasından olan bazı adamlar Mehmet'i ve annesini buluyorlar. Maalesef ki babası gibi annesi de katlediliyor ve Mehmet elinden hiçbir şey gelmiyor. Çok üzgün. Bu olay üzerine de arkadaşlar köyün muhtarı Mehmet'i alıp başka bir şehre gönderiyor üniversite okuması için. Bu süreç içerisinde üniversiteyi okurken Mehmet bazı arkadaşlıklar ediniyor. Babasının ve annesinin intikamını alma düşüncesi hep Mehmet'in zihninde zaten. Mehmet'in arkadaşları da tıpkı annesi gibi bir gecede katlediliyor arkadaşlar. Mehmet bu olayı gördüğünde tıpkı annesinin olayını yaşar gibi, o anı yaşar gibi hissediyor. E, yine elinden bir şey gelmiyor maalesef. O olay yerinden uzaklaşmaya çalışırken arkasını döndüğünde tesbihli denen o adamla göz göze geliyor. Az önce de bahsettiğim gibi on iki Eylül olaylarından bahsediliyor kitapta. Dürdane de bir yandan çocuklarını arıyor demiştim ya. E, iki çocuğunun peşine düşüyor. E, fakat bir süre sonra umutları sönüyor. Ulaşamıyor. İşte bir türlü başaramıyor onlara ulaşmayı. Yani arkadaşlar İğne Oyası hakikaten kitabı o kadar güzel bir isim olmuş ki e, resmen olayları ilmek ilmek dokumuş gibi, örmüş gibi böyle zincir zincir gitmiş yani olaylar. Bu arada sonu güzel bitiyor arkadaşlar. Durdane tabii ki çocuklarına kavuşuyor. E, ama o sürece gelene kadar ki mücadele ciddi anlamda çok büyük. Ya mutlaka okunması gereken, mesela işte raflara koyuyorum kitaplarımı. Orada o kitabın ismini gördüğümde Diyorum yani neler yaşamışlar gibi düşünüyorum açıkçası. Aslında hepimizin hayatta bir mücadelesi vardır zaten. Dürdane'nin de mücadelesi maalesef ki bu şekilde. Ee, zor bir hayat, zor bir süreç ama güçlü bir kadın var ee, ve başarıyor arkadaşlar. Bu kadarını söyleyebilirim. Kitabı alıp mutlaka okuyun. Kitap buydu. Tekrar göstereyim. Şimdi geçelim ikinci kitaba. Kızım Olmadan Asla kitabı. Betty Mahmoudi'nin kitabı. Amerikalı, Amerikalı bir genç kadını anlatıyor. Bu kitap da inanılmazdı. Satırlarda bir kadının ne kadar çaresiz olduğunu gördüm ben okurken. Gözyaşlarımı tutamadığım noktalar oldu. Arkadaşlar kitapta Amerikalı Betty'nin İranlı olan doktor kocası Moody tarafından yapılan eziyetleri okuyoruz. Küçük kızları Mehtap'la birlikte uçağa bindikleri sırada kitap başlıyor. on beş günlüğüne gidildiği, yani aslında tatil için götürdüğü ailesini, maalesef ki öyle olmuyor. on beş günlüğüne gidildiği düşünülen İran'a maalesef on beşinci gün kocası Moody Betty'ye açıklama yapıyor. Geri dönemeyeceklerini sebepleriyle birlikte açıklıyor arkadaşlar. Ama tabii bu on beş gün yine eziyetle geçiyor. Zorla örtünmek zorunda kalıyor Betty. Ee, onlar çador diyorlar orada. Yani çarşaf mı diyeyim, çarşaftan da daha kalın ama bahsettiği. Yani yazın sıcağında bile böyle kalın bir palto gibi baştan aşağı kapatılmış şekilde, işte başörtüsü kapalı, kalın çoraplar giydiriliyor kadınlara. Yani hiçbir şekilde hani eti gözükmeyecek şekilde sanırım anladığım kadarıyla giydiriliyor. Zorla örtünmek zorunda kalmaları, görümcesinin Amerikalı olduğu için Betty'ye kötü davranması, hatta o görümce yüzünden defalarca dayak yedi kocasından. Kaldıkları evlerin inanılmaz pis olması ki Moody diyor ki ablam çok temizdir ama Betty'nin anlattığına göre inanılmaz pisler. Betty ve kızı Mehtap ciddi anlamda bu pislikten, işte sıcaktan, onların işte yemek yeme tarzından toplanmaları, değişik değişik adetleri var. Her yörede adet olduğu gibi onlarda da öyleymiş demek ki. Ee, bu ciddi anlamda Betty'yi ve kızı Mehtap'ı rahatsız ediyor. Mehtap zaten küçük arkadaşlar, dört ya da beş yaşlarındaydı diye hatırlıyorum. Betty defalarca dayak yiyor arkadaşlar ve öyle böyle bir dayak değil yani. Böyle bir girişiyor ki sanki adam döver gibi böyle yumruklarla falan. Yani kitapta anlatıldığı bu. E, kadın bayılıyor artık dayak yemekten ve mosmor, işte dudağı patlamış, gözü patlamış gibi. Yani çok farklı.
Ee, Moody Amerika'da okudu, doktor oldu ama İran'da kaçak olarak doktorluk yapabiliyor. Yani uzun bir süre çalışamıyor aslında arkadaşlar. Bu süreçten dolayı da Moody de strese girdiğinden dolayı Betty'den aslında hıncını çıkarmış oluyor. Betty bir şekilde elçiliğe ulaşıyor arkadaşlar ama ulaşması tabii ki çok zor. Ee, işte evden gizlice kaçıyor. Tabii ki döndüğünde kocası bunu işte evde bulamayınca tekrar dayaklar başlıyor. Tekrar eziyetler başlıyor. Bu sefer Moody e, Betty'yi eve kilitliyor ve kapısının önüne işte erkek kardeşini koyuyor, akrabasını koyuyor. Yani Betty hiçbir şekilde dışarı çıkamayacak dereceye getiriliyor. E, o kadar büyük eziyetler ki yani okurken böyle cinnet geçirdim resmen. Bir şekilde e, elçilikle irtibata geçiyor tabii ki gizli gizli. Ve arkadaşlar bir buçuk yılın sonunda kaçış planı hazırlanıyor. İnanılmaz bir kaçış planı bu. Aracılar var vesaire. Elçilikte olan adam işte Betty'ye yardım ediyor. Parasını o veriyor. Çünkü Betty'de para yok. E, kocası da Amerika'daki bütün her şeyi satmış, sağmış. E, hiçbir şeyleri yok. Bütün paraları almış. Ve Mehtap'ı alıp bir şekilde çok zor da olsa oradan uzaklaşıyor arkadaşlar. Peki sizce bu ızdırap sona erer mi? Betty kocasından kurtulur mu? Mehtap'ı alıp kaçabilir mi? Biter mi yani? Ama bitiyor arkadaşlar. Bir buçuk yılın sonunda Betty İran'dan çıkmayı başarıyor. Ee, çok aşamalı bir yolculuk oluyor. Ee, ama kızıyla birlikte bunu başarıyorlar arkadaşlar. Zor da olsa. Ee, Türkiye'ye geliyor. Türkiye'den Amerika'ya uçuyor. O süreç de çok etkileyiciydi. Kitabı resmen elimden bırakamadım arkadaşlar. O yüzden okumanızı tavsiye ediyorum. Bir kadının ciddi anlamda mücadelesini anlatıyor dediğim gibi. Yine burada da güçlü bir kadın var ve başardı. Kendini de çocuğunu da kurtardı arkadaşlar. Amerika'ya ölmek üzere olan babasına sonunda yetişti. Ve babasına da kardeşlerine de annesine de sarılabildi. Bu arada kitap gerçek hayattan yazılmış arkadaşlar. Yani yaşanmış bir hikaye. Bir annenin okurken gözyaşlarınızı tutamayacağınız gerçek yaşam öyküsü. Şöyle arka kapağından da size bahsedeyim. Amerika'da doktorluk yapan İranlı kocası ve küçük kızı ile mutlu bir yaşam süren Betty'nin hayatı İran'a yapılan aile ziyaretiyle kabusa döner. İran'da kocası bambaşka bir adam olmuş, Amerika'ya dönmekten vazgeçmiştir. Din adına uygulanan baskıların ve yasakların hüküm sürdüğü bir ülkede kızını büyütmek istemeyen Betty ülkesine dönmenin savaşını vermeye başlar. Bu şekilde kitap bitiyor arkadaşlar. Ben çok sevmiştim. Umarım siz de okursunuz ve seversiniz. Evet arkadaşlar, bu videom da burada sona eriyor. Bu kitapları alıp okumayı unutmayın. Gerçekten çok etkileyici iki kadının hayat mücadelesini anlatıyor. Unutmayın ki biz kadınlar güçlüyüzdür. Benim size anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.